Evet, sonuç olarak son periyot istediklerimizi alamadığımız bir periyottu. Oyun anlamında belli bir düzen oturdu ama futbol bir sonuç oyunu ve bu maça sonuç odaklı çıktık. Kazanmak önemliydi. Tabii ki maçın içine geçeceğiz ama kazandığımız için oyuncularımı kutluyorum. Adana Demirspor takımını da gerçekten belli ki zor şartlarda mücadele ediyorlar ve her maç ortaya bir direnç koymaya çalışıyorlar. Onları da mücadelelerinden dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Maçın içine geldiğimiz zaman ofansif ve defansif olarak ikiye ayırabileceğimiz bir oyun. Ofansif olarak etkili bir görüntü, fazla pozisyon ve atabildiğimiz, atamadığımız goller ama ofansif manada takımımın girişim sayısından bulduğu pozisyonlardan memnunum. Defansif açıdan baktığımız zaman takım savunmasındaki netliğimiz olması gerekenin altındaydı. İkili mücadele, defansif ikili mücadele kazanmamız olması gerekenin daha altındaydı. Ve bu da işte hücumda girdiğimiz gol pozisyonlarından bazılarını değerlendirememiz ve defansta net olamamamız maçı sürekli rakibimizi maçın içinde tuttu. Evet, bir şekilde zorlandığımız maçı ama kazandık. Dediğim gibi önemliydi 3 puan. Oyunu görmezden gelmiyorum, eksiklerimizi görmezden gelmiyorum. 3 puan aldığımız için bugün mutluyuz. Ali Sowe'nin attığı golle alakalı yani bunu da gördük yani. Görmediğimiz bir bu kalmıştı. Bunu da gördük. Gol verildi. Ben şöyle zannettim, acaba tamam offside değil golümüzü verdi. Acaba daha öncesinde bir fauldür, önden bir pozisyon mu kaçtı, tekrar onu mu çek ettiler? Hayır, tekrar offside'ı bir daha çek etmişler ve dördüncü hakem bana bilgilendirmesinde topun ayaktan çıktığı anın, bize gol verildiği karardan bahsediyorum, doğru tespit edilmediğini ve topun ayaktan çıkma anının tekrar çek edildikten sonra offside olarak pozisyonun değerlendirdiğini söylediler. Biz de tamam dedik, yapacak bir şey yok ama tabii ki daha dikkatli olmak lazım yani. Bu bir kere prestij olarak hiç güzel bir şey değil yani. Önümüzdeki bilgisayardan insanlar zaten bekliyor, golü veriyorsun, işte taraftarlar gole tepki veriyor, antrenörler birisi gol attık, birisi gol yedik diye artık yeni bir düşünce sistemine geçiyor belki. Bir anda pat diye Başka sahadaki futbolcular keza başka bir boyuta geçiyorsun. Güzel bir görüntü olmadı. Offside mı değil mi hala bilmiyorum, izlemedim. İnşallah doğrudur. Yani offside'dir inşallah olsun, biz yine de offside'dan gol atmış olmayalım. Hakem ikinci kere de olsa düzeltmiş olur ama dediğim gibi futbolumuzun prestiji açısından kötü bir 2-3 dakikaydı bence.
Hocam öncelikle Miraç Kandiliniz kutlu olsun.
Hepimizin.
Samet'i transfer.
Dolayısıyla bu maçı yöneten hakem arkadaşlarımızın niyetinin kötü olduğunu düşünmüyorum asla. Ama vermiş oldukları tüm kararlar sanki biz bu ligden düşmüşüz gibi kolay verilen kararlar, lehimize verilen kararlar, aleyhimize verilmesi gereken kararlar. Buralarda terazisinin çok doğru olduğunu söylemek mümkün değil. Dolayısıyla bu da sahanın ve oyunun içerisinde bizi inanılmaz derecede üzüyor. Biz bir oyun oynamaya çalışıyoruz ve güçlü bir oyun oynuyoruz. Geldiğimiz haftadan beridir pozitif bir oyun ve güçlü bir oyun oynuyoruz ve bunun hakkını da almak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama o sahanın içerisinde belirleyici olanlar dediğim gibi oyun ve oyuncular olması gerekiyor. Ama karar vericiler maalesef tekrar söylüyorum, niyetlerinin kötü olduğunu düşünmüyorum ama biz kendimizi nasıl geliştiriyorsak onların da bu anlamda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Cesur olmaları gerekiyor. Skordan bağımsız, takımdan bağımsız ya da bulunduğu fikstür ya da puan durumundan bağımsız içeride doğru karar vermeleri gerekiyor. Yani 5 numaralı oyuncunun mesela bugün 90 dakika boyunca maçı nasıl tamamladı buna şaşırıyorum. Bizim 2-1 iken Abat'ın bir pozisyonu var. Penaltı bu kadar rahat aleyhimize verilirken lehimize verilmemesi beni açıkçası çok şaşırtıyor. Dolayısıyla buralarda cesur olmak lazım. Biz oyuncuyu ve oyunu geliştirmek istiyorsak bu karar vericiler, maçı yöneten bu arkadaşlarımızın da kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Bu kadar basit mi şimdi? Geldi, verdi, çekti, gitti. Bu mu yani şimdi? Oyun bu mu? Hakkı bu mu? Adalet bu mu? 4 dakika ya da 5 dakika uzatma veriyor. Uzatmada penaltı var. 3 dakika zaten VAR'a gidildi. Ya nasıl 30 saniye kala biter? Hani futbol 30 saniyede ya da 1 dakikada skor değişebilir, her şey olabilir. Ver kardeşim, neyse onu ver ya. Seni ilgilendirmez Rize'nin durumu, seni ilgilendirmez Demirspor'un durumu. Sen içeride doğru ve adil olmak zorundasın. Dolayısıyla belki antrenörlük hayatımda ilk defa hakemleri bu anlamda eleştiriyorum. Ama tekrar söylüyorum, 20 tane yanlış karar da verse niyetinin kötü olduğunu asla düşünmüyorum. Ama kendinizi geliştirin ya.
Biz kendimizi geliştirmek için her şeyi yapıyoruz. Kişisel gelişimimizi, hocalığımızı, ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Bizler de yapalım, sizler de yapın. Dolayısıyla futbola katkı sağlayalım. Düşeriz, şampiyon oluruz, oyuncu yetişir, yetişmez. Bunlar başka sorunlar. Ama karar verenler bu işte gerçekten biraz daha kendilerini bu anlamda geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Biz oyunumuzu oyuncu üzerinden geliştirmeye çalışıyoruz. Belki şu anda her anlamda zor durumdayız ama biz her gittiğimiz yerde kimle oynarsak oynayalım cesur ve pozitif oynamaya devam edeceğiz. Oyuncularımızı geliştirmeye ve yetiştirmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla Rize'nin galibiyetini de bu anlamda kutluyorum. Teşekkür ederim.